Yeni sezon için geri sayım başladı. Ekranlara gelmeye hazırlanan diziler, oyuncu kadrosu ve yayın kanallarıyla şimdiden dikkatleri üzerine çekti. Hangi dizi hangi kanalda yayınlanacak? Gelin birlikte göz atalım. GözyaşıKraliçesi ATV. Kore yapımı Queen of Tears'ın Türkiye versiyonu olan bu projede HandeErçel ve BarışArduç başrolde. Ağustos'ta çekimlerine başlanacak dizi, Meyra ve Selim'in dokunaklı aşkını konu alıyor. Kadroda ayrıca usta oyuncu Senan Kara da yer alıyor. Çarpıntı Star TV. Kadroda LizgeCömert, Sibel Taşçıoğlu, Deniz Çakır gibi isimlerin olduğu dizi, yapay kalp cihazıyla hayata tutunan genç bir kız olan Aslı'nın etkileyici yaşam öyküsünü anlatıyor. Halef, Köklerin Çağrısı Novu. Urfa'nın mistik atmosferinde geçecek bu destansı hikayede, İlhanŞen, AybükePusat ve Bir Damla Yılmaz başrolleri paylaşıyor. Dizi, köklerine dönmeye çalışan bir adamın yolculuğunu ekrana taşıyacak. Veliaht Show TV. Faro yapımı bu güçlü dizi, Eylül ayında seyirciyle buluşuyor. Esenler Otogarı'nda geçen aile içi taht oyunları ve büyük bir aşk hikayesini konu alan dizide, Akın Akınözü, Serra Arıtürk, Ercan Kesal, Erkan Kolçak Köstendil, Hazal Türesan, Derya Karadaş, Tansu Biçer ve Bora Akkaş gibi isimler yer alıyor. GözleriKaradeniz ATV. Karadeniz'in fırtınalı kıyılarından İstanbul'un karanlık sokaklarına uzanan bu gerilim ve dram yüklü hikayede, Halit Özgür Sarı ve Özge Yağız başrolde yer alacak. Dizi, ölümle yüzleşen Osman Maçari'nin yıllar önce koparıldığı oğlu Azil'e ulaşma çabasını konu alıyor. BereketliTopraklar Show TV. Engin Akyürek, Sarp Akkaya ve BilalYiğitKoçak'ı kardeş rolleriyle bir araya getiren bu dizi, şimdiden sezonun en iddialı projelerinden biri olmaya aday. Siz bu sezon en çok hangi diziyi merakla bekliyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın.